Sayın Başkan, değerli kongre üyeleri, öncelikli olarak heyeti saygıyla selamlıyorum. Raportörlere rapor için, bu güzel rapor için teşekkür ediyorum. Gençlik Delegesinin konuşması için kendisini tebrik ediyorum. Türkiye bu konuda son dönemde çok önemli gelişmeler kaydetti. Öncelikli olarak farkındalığı ve kararlılığı göstermek açısından hem merkezi hükümetin hem yerel yönetimlerin organizasyon şemalarında değişiklik yapıldı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın adı Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak düzeltildi. Belediyelere ilgili alanda iklim değişikliği başlıklı departmanlar kurma zorunluluğu getirildi ve bu konuda önemli mesafeler alındı. Ee, son olarak kongrenin çevreyle ilgili bir konferans yapma önerisi var raporda. Biz bunu daha önce sizlere sözlü olarak iletmiştik. Ben iki milyon nüfuslu metropol bir şehrin belediye başkanı olarak bu, bu organizasyona ev sahipliği yapmaya hazır olduğumu ifade ediyor. Teşekkür ediyorum.
Thank you, thank you very much.